Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Kazanç Bahçesi adlı oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunla para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi siteye kayıt oluyorsunuz. Kaydol. <clears throat> Buraya dolduruyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, şifre, e-mail, adınız, soyadınız, cep telefonu numaranız ve kaydol. Arkadaşlar birden fazla hesap açmayın lütfen. E, hesaplarınız kapanır. E, ödeme yapmaz site size. Evet arkadaşlar. Şimdi giriş yapıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adım ve şifremle giriş yapıyorum. Giriş. <clears throat> Arkadaşlar şu anda duyur, duyurular kısmındayız arkadaşlar. Buraya okuyarak bilgi sahibi de olabilirsiniz. Evet. Size e, oyun e, akçe veriyor arkadaşlar. O akçe ile marketten fidan alıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Benim ne kadar akçem varmış? yetmiş sekiz akçem varmış. Maalesef buradan hiçbir şey alamıyorum arkadaşlar. Ama siz e, oyunu ilk kayıt olduğunuzda size akçe veriyor ve bu e, bu akçeyi buradan harcıyorsunuz arkadaşlar. İster buradan bunu alın, isterseniz bunu alın arkadaşlar. Yani akçeniz, akçeniz neye yetiyorsa o kadar alışveriş yapın arkadaşlar. Şimdi evet. Ürün topla ve sat kısmına geldik arkadaşlar. Aldığınız fidanlardan ürünleri toplayıp sattığınız yer arkadaşlar bura. Evet. on saat boyunca ürünleri toplamaz veya satmazsanız ürünleriniz sıfırlanır arkadaşlar. Satalım. <coughs> Evet, sattık. Evet arkadaşlar, bize e, toplam yedi bin dört yüz yetmiş dört ürün verdi. Kazanç e, dört yüz kırk sekiz nokta kırk dört akçe verdi arkadaşlar. Ve sanal para olarak yüz on iki virgül on bir sanal para verdi arkadaşlar. Ürünlerimizi sattık, topladık ve sattık arkadaşlar. on saati geçerse ürünleriniz, ürünleriniz çürüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bazen site böyle uyuzluk yapıyor. Evet. Şimdi market kısmına girelim. Evet arkadaşlar, bakalım ne alabileceğim. Evet, buradan gelip bir tane aldık. Evet, domates aldık arkadaşlar. Evet, akçemiz yeter mi bir daha? Bir tane daha aldık. Hayır, başka yok maalesef. Akçemiz elli bir tane kalmış arkadaşlar. Evet.
Ben sayının e, geri kalanını okumuyorum arkadaşlar. Onun için elli bir diyorum yani. Evet, siz siteye kayıt olduğunuzda gelip buradan e, fidan alıp ondan sonra ürünlerinizi falan satıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ürünlerinizi toplayıp satıyorsunuz. Şimdi siz marketten aldınız, ürünleri topladınız, sattınız. Bahçede ne kadar fidan aldığınızı görebiliyorsunuz. Referans kısmı var arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlarınızı buraya çağırarak referans kasabiliyorsunuz. Evet, bu linki arkadaşlarınıza veriyorsunuz ve onlar da bu link üzerinden gelirlerse yüzde on, yüzde on referansınızdan gelir sağlıyorsunuz arkadaşlar. Burada da referans sıralaması var. Ödeme al arkadaşlar. Arkadaşlar ödeme alabilmeniz için e, hesabınızda, hesabınızda biriken para on T L olması lazım. En düşük on T L arkadaşlar. Adınız, soyadın, Papara cüzdan numarası, çekmek istediğiniz miktar ve şifreniz arkadaşlar. E, on T L olunca pap, e, Papara'dan paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bilgileriniz doğru ve doğru olması lazım arkadaşlar. Mesela adın soyadın. Sen buraya gidip başkasının adını soyadını yazarsan ödeme yapmaz arkadaşlar. Evet. Evet. Ödeme al. Evet. iki saatte bir gübreleme yapıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Sat, gübreleyelim arkadaşlar. Evet. Bize iki bin iki yüz elli üç ürün verdi arkadaşlar. İlaçlama yapıyoruz. <clears throat> Evet. Bir daha ilaçladık. Evet. Evet arkadaşlar. Yine bize ürün verdi. Budama yapıyoruz. Bakalım. Evet. Yine bize ürün verdi arkadaşlar. Bu ürünleri ürün topla ve sat diyoruz.
Evet. Sattık. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Toplanan ürün sayısı, kazanç, akçe olarak ne kadar kazandığınızı gösteriyor ve sanal para arkadaşlar. Şimdi evet, saatlik üretimim yazıyor arkadaşlar. E, fidan sayısı on iki. Ürünü, ürünlerin hepsini sattık arkadaşlar. Akçemiz ve kesinleşen para arkadaşlar yirmi beş kuruş. Bura on T L yazınca parayı çekebiliyorsunuz. Akçe ile e, fidan alıyorsunuz. E, ürün, e, topladığınız ürünler, fidan sayısı, e, sizin aldığınız fidan sayısı, saatlik üretimimiz. Arkadaşlar şimdi şu sanal para. Arkadaşlar oyun e, aylık aylıktır arkadaşlar. Oyun sıfırlandığını nasıl anlardınız? Anlarsınız. Şu sanal para sıfırlanırsa oyun sıfırlanmış demektir. Ee, şöyle anlatayım. Sanal paranız sıfır olursa baştan başlamanız lazım. Yani site, site sıfırlanmıştır. Ama e, site sıfırlandı demek kazandığınız e, paranın e, kesinleşen bakiyenize yansıması demektir arkadaşlar. Sanal paranız ne kadar çoksa o kadar çok para kazanırsınız. Sitenin e, sitenin gelirine göre ve eğer site sıfırlanırsa e, market bölümünden fidan almanız lazım arkadaşlar. E, sitenin sıfırlandığını anlamak anlamanız için de şuradaki yirmi beş kuruşluk paranın artması lazım arkadaşlar. Yani sanal paranız gider. Onun yerine kesinleşen bakiyeniz e, artar arkadaşlar. Yani sanal para gider. Kesinleşen para artar arkadaşlar. Böylece sitenin sıfırlan, sitenin sıfırlanmış olduğunu anlarsınız ve baştan başlamanız lazım. on saatte bir ürünleri toplayın ve satın arkadaşlar, yoksa çürüyor. Evet. Sitenin e, gelirliğine göre kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Sanal para burada çok önemli. E, ne kadar çok ürün satarsanız kazancınız da o kadar artar.
Ee, başka ne anlatabilirim? Arkadaşlar ben bunu deniyorum şu anda. Bakalım ee, kaç T L kazanabileceğim. E, elimden geleni yapıp eğer para çekebilirsem size ödeme kanıtını atacağım. Site ödeme yapıyor mu yapmıyor mu diye. Bakın burada da gün, tarih var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. İsterseniz dislike de atabilirsiniz. Yorum kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Herkesin kandili mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.